Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun oynayacağız. Nerede o?
Kanka altta biraz.
Nerede nerede? Heh bu.
Ha şurada.
Bu oyunu oynayacağız Efe ile.
İkimiz de ilk kez görüyoruz arkadaşlar.
Evet, ilk kez görüyoruz.
Ben şimdi Bartu'dan gireceğim. Gir kanka.
Evet, ben girdim kanka.
Ben de gireceğim şimdi.
Hiç oynamadık. Çok korkunca benziyor. Baksana, elinde göz var.
Yani nasıl mantık bu? Ha tamam, ben de senden giriyorum bakın.
Bayağı bir değişik.
Girdim.
Kanka gir. Tamam.
Tamamdır. Adamın elinde göz var ya.
Bu ne? Bu neye basacağız? Chapters. Heh. Kanka chapters'a basacağım.
Hangi chapters'ına tamam. Şu mu?
Ben biraz ışığımı açayım.
Aga bu mu? Bu mu?
Ha? Ha kanka.
Tamam ben de. Beni bekle.
Ben biraz ışığımı açtım.
Ben de şey açacağım da.
Şunu şey yap.
Buraya gerek yok.
Çünkü gerek var kanka.
Neredesin? Neredesin?
Ben buradayım.
Geldim. Bartu buradayım.
Ha, gel.
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum ki.
Canavar
Ne lan bu?
Canavar değil ki. Bartu neredesin?
Buradayım.
Gel biraz gezelim ya da oyun şimdi mi başlayacak?
Grup. Hall of Fame.
Neredesin? Birbirimizden ayrılmayalım.
Dur kanka. Art Gallery. Ha, play diyor. Bak kanka. Şurada play yazıyor. Ha bak. Play'de join'de sonra.
Tamam.
Ne yazacağız? Ne yazacağız?
İsimci adı mı yazacağım ki?
Yok. Heh. Şu çıktı bende.
Bu mu?
Sende de bekleyeyim de.
Tıklayayım mı? Join dedim. Dedin mi sen? Hadi sen de tıklan buna join'e.
Nasıl yapacağız?
Aa join diyeceğim.
Heh.
Ha geldin tamam ben de.
Geldim.
Başlıyor mu?
Aa, başlıyor.
Başlıyor. Hadi bakalım.
Şu ne? Altta böyle bir şey var.
Sen eğer birbirimizden ayrıksak ne yapacağız?
Aha. Bilmiyorum valla.
Ay birimizi öldürebilir mi ki bu yaratık?
Acaba içimizden biri mi yaratık oluyor?
Yok öyle olmuyor kanka. Bir bot oluyor. Ama bu gözü şey olan kim ki?
Elinde göz. Aha girdi.
Ya neredesin?
Girdi girdi girdi.
Neredesin? Ha seni gördüm.
Dur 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 dur. Benimki görünmüyor.
Hareket etme.
Dur dur. Siyah ekran arkası benim.
Benimki de görünüyor.
Heh. Oldu oldu. Hadi iyi, anladık işte.
Başlayacak şimdi.
Hadi hadi.
Işıklar kesiliyormuş. Artık burada yazıyor çünkü.
Nereden biliyor? Ha. Ben de.
Ne diyor? Oyunda 4 oyuncu olacak. Bunlardan sadece bir tanesi hayatta kalacak ve canavar herkesi öldürecek.
Aha.
Gel gel. Ben senin peşinden geleceğim.
Neredesin?
Buradayım, arkandayım.
Şurada bir tane.
Ne oluyor oğlum? Bartu gel bakalım.
Kanka.
Gel Oğlum neredesin?
Gel gel.
Oğlum ben bir şey göremiyorum.
Gel buraya.
Ay. Nerede?
Bak oradan dümdüz gel. Bak fener de var. Fener bak.
Oğlum ne oldu? Sende var mı?
Oh. Var var.
Aç aç. Neredesin? Bartu gel. Bartu.
Aa, kafadar ayılar. Kanka baksana.
Bartu. Ben neredeyim? Sen neredesin?
Vallahi ben burada yerdeyim.
Ben de burada bir yerdeyim. Kendi başımayım. Adamlar var.
Hı, lambayı yaktım ben.
Bartu neredesin?
Ne bileyim ben öleceğim herhalde.
Biz alt kata iniyoruz. En alt kata gel.
En alt kat tamam kanka geliyorum. Zıplama.
Ay burada çok.
Zıplayamıyoruz da oyunda.
Evet. Maalesef.
Neredesin? Neredesin?
Buradayım. En alt katta, bodrum kattayım.
Hani nasıl gittin oraya? Buradan mı?
Gel. Geliyor musun?
Neredesin? Buradan mı? Nerede? Bura mı?
Gel gel. Işığını gördüm galiba senin.
Al.
Geldin mi? Gel.
Ha geldim.
Ben de buradayım.
Bir yeri açtılar. Gel kanka.
Geliyorum.
Çok kasıyor yalnız.
Bu ne?
Allah belanı.
Allah belanı, o neydi lan? Allah belanı. Aa, Bartu o neydi?
<laughs> Çok korktum.
Oğlum ne oluyor?
Çok kasıyor bende.
Bende de. Oğlum o önümüze çıkan neydi? Bartu neredesin?
Oha daha alt kata iniyoruz.
Ben de iniyorum.
Allah.
Oğlum çok korkunçtu o şey neydi?
Bayağı aşağı iniyoruz yani.
Hı hı. Ama biz garip bir yere geldik.
Dışarı mı çıktık? Dışarı çıktık.
Evet. Suda yürüyoruz. Neredesin?
Kanka ben senin yanındayım bak.
Hı, gel. Gördüm, tamam gel.
Bunlar ne?
Ceset oğlum.
Ben vallahi adamların gittiği yerden gidiyorum.
Ben de.
Adamlar bir şey biliyor demek ki.
Yani.
Baksana.
Oğlum,
Herhalde onlara deyince ölüyoruz.
yok diye değdim bir şey olmadı. O şey neydi ki o yaratık, sen biliyor musun?
Kanka senin elinde mum var mı?
Hayır.
Mum alsana kanka.
Aldım.
Daha da aydınlık olur. Ben adamlarla gidiyorum. Şu adam biliyormuş gibi ama.
Evet. Bartu ben geride kaldım.
Kanka gel gel bir şey olmaz. Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum ki. Çok garip bir yere.
Buradan mı gireceğiz? Yok, bunun girişi de yok. Abi nereye gidiyoruz?
Kaçıyoruz bence. Peşimizden yaratık geliyor.
Yo. Yaratık gelse şey olurdu.
Biz neyden kaçıyoruz o zaman? Biz kaçıyor muyuz, yürüyor muyuz?
Bilmiyorum. Adamların bir bildiği vardır demek.
Aa, o ne?
Gittiğine göre. Aha, aha bir yere geldik.
Evet, ben de geldim.
Aha kapı var. Açtık. Biz gittik.
Adam açtı. Ben de geldim.
Ne oldu? Siyah ekran.
Bilmiyorum. Aa, başka bir kaçtık mı ki bundan?
Aha. Aa, level 2'ye geçtik.
Neredesiniz?
Buradayız kanka.
Sis var yine ya.
Yok lan.
Gel ben peş.
Nerede adam, nerede? Adam nerede?
Adam burada.
Yak şeyi yak.
Yak yak yak. Lan bir tek biz varız.
Heh, buradan. Aa, hızlı koşma. Kanka hızlı koşma da var.
Gel. Nerede?
Kanka demek ki birinden kaçacağız.
Nereden hızlı koşma?
Bak sağ tarafta bak.
Gel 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 gel. Bartu geliyorsun değil mi?
Hı hı. Oha lan nasıl geçtin beni?
Bilmiyorum, bak girdim. Kaç kaç kaç.
Vallahi bir şey oluyor ama.
Ben de bilmiyorum.
Ben bayağı arkada kaldım, biraz koşayım.
Ben de koş. Aa, biz bir yere geldik.
Hı.
Sen de geldin mi?
Geldim, buradayım.
Burada canavar mı var?
Kanka koşmak varsa demek ki var. Şu adam biliyor. Bak.
Evet, bu biliyor.
Nerede? Ha.
Bak canavar buradan gelecek.
Bence bak burada bir şey vardı. Ha bak orada biri var. Bir tane adam.
Adam niye durdu?
Alamıyoruz. Heh. Gel.
Bas kanka. Adam gidiyor.
Adam gidiyor.
Hı, geldim yanına. Nereden gideceğiz abi?
Koş koş.
Adam durdu. Yine. Adam nerede?
Burada. Aha bir şey aldı.
Abi. Ne?
Anahtar gibi. Allah orada. Orada geliyor. Geliyor orada. Geliyor. Geliyor. Bak bak orada.
Hani?
Bak bak. Gitti.
Hızlı mı?
Evet. Koş biraz yanımıza gel.
Nerede?
Burada bir yerde adamla gidiyoruz ama. Geliyor mu? Gel.
Geliyor.
Böyle çok korktum ya. Ben adamı takip ediyorum.
Ben de. O, nasıl bir şeydi yaratık?
Böyle ne bileyim örtülüydü. Ya koşma varsa ne bileyim o da vardır.
Yaratık buraya mı geliyor? Bizimki kaçıyor.
Yok lan. Geliyor. Sesi var. Sesi var. Sesi var.
Cidden mi?
Ben kapıyorum kapıyı kapadım.
Bartu bence gitmeyelim. Bartu. Ne yaptı? Nasıl bir şey? Nerede? Bartu senin önünde burada.
Abi. Yok görünmüyor da. Ya abi ya.
Adam yok.
Niye öldüm ki? Seni izliyorum.
Nerede?
Ney?
Yaratık.
Yok göremiyorum onu.
Öleyim ben de bari.
Öl o zaman.
Nasıl öleceğim? Beni sen öldür.
Ver.
Lütfen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yaratığın tipi görünüyor mu?
Neredesin yaratık?
Geliyor.
Gel lan. Korkmuyorum.
O nasıl tip lan? Ha öldüm sonunda.
Öldü.
Nasıl devam ediyoruz?
Kanka.
Rave mi?
Devam Rave herhalde ama ben Rave...
Space mi? Hangisine tık? Yok Space.
Ha yok. İlla izlememiz lazım bunları.
Ha. Neredesin?
Yok lan bir izliyoruz.
Ha, izliyoruz biz. Ne, sen hangisini izliyorsun?
Ay, Jironomi 3566.
Bizim. Ben de bu elemanı izliyorum.
Vallahi güzel.
Buna canavar geliyor galiba. Buna geliyor evet.
Kapadım kapısını.
Şurada izliyoruz mu?
Dur dur orada orada.
Sen de mi bunu izliyorsun?
Yaratık orada.
Sen de mi benimkini izliyorsun?
Hı hı.
Yaratık. Yaratık ne kadar? Aa, gördüm. Gördüm. Gördüm onu.
Aa!
Kaçtılar mı? Oğlum yaratığı gördün mü? Gördüm, uzun boylu bir şey böyle.
Chapter 3'e geçtiler.
Biz de. Biz geçtik mi?
Biz oynadık. Oynuyor muyuz?
Hayır, izliyorum.
Aa, oynuyoruz.
Ben niye giremiyorum? Bartu beni bekle lütfen.
Heh, geldim ben.
Spectre mi? Ne diyeceğim? Gelemedim.
Ben gidiyorum kanka.
He. Bartu yolda bug'a gitti. Neredesin?
Kanka biz gidiyoruz.
Bartu.
Ha, öyle dümdüz git. Bir tane merdivenden çıkacağım.
Ya beni bekle. Bura mı? Nerede? O neydi ya?
Heh, ışınlandın.
Ben birden canavar geldi zannettim ha.
Gel gel gel.
Biliyorum.
Ne oldu, dondum ben.
Gel. Ben de. Ne oldu? Canavar mı dondurdu ki?
Ne oldu? Dondu. Dondu.
İnternet de var.
Allah. Ne oldu lan?
Canavar yakaladıklarını donduruyor mu ki?
Yok oğlum. Yok. Allah.
Bir çık yine gir.
Oyundan bir şey oldu. Neyse. Çıkamıyorum da.
Evet, komple çık.
<laughs> Baga bak. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi dondu ekran.
Evet.
Yoksa devam edecektik. Neyse.
Boş ver, yeni bir video çekeriz.
Evet, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.